Temizlik yapa yapa canım çıktı ya. Mevlüt'le anlaşamadığımız tek nokta bu. Yok bilmem yerleri silecekmişim de, yok perdeleri yıkayacakmışım da, halıları silkeleyecekmişim de. Öf yeter ya yeter. Canımı mı çıkaracağım temizlik yapa yapa ya. Öf yeter yani. Ay bu kutunun ne işi var burada? Öf. Ya Mevlüt her akşam bir şeyler yazıp yazıp içine bırakıyor. Bana bakma demişti. Ama bakacağım, bakacağım işte ben de bakacağım, bakacağım, bakacağım. Bak. Sosyete Jale. Vay vay vay. Kahvemi nasıl içerim? Dışarıda yemek, tırnak bakımı. Mevlüt Bey'e bak sen. Annemlere gidelim. Senin çocuğun, ilk yardım, balık tutmak, okuldan arkadaşlar, çok konuşan kadın, telefonum çaldı, bit pazarı, Mevlüt'e bak ya, X'e değer verme, düğüne davet, altınlı gün. Ay inanmıyorum ya, inanmıyorum, bunu da yazmış ya, bunu da yazmış. Ya bizim hiç özelimiz olmayacak mı? Evimizde geçen, yaşanan, yaşanmayan her şeyi tek tek buraya yazmış. İnanmıyorum ya.
İnanmayayım, gerçekten inanmayayım. Bu sefer kız sabahdır belli halıları silkeledim, yerleri sildim, camları sildim. Daha ayağımı dibime almamışım. Bu ne Allah'ını seversen?
Çok kızmışım sana.
Bir kahvaltı hazırlamadınız ha. Kız onu kahvaltıda sen hazırlayadın.
Çok kızmışım sana Mevlüt, çok kızmışım.
Tamam, kahvaltıyı da bugün ben hazırlayayım, getireyim önünüze koyayım, çatlayın.
Ya ne kahvaltısı ya, ne diyorsun sen?
Ne kızdın anam şimdi, bir kahvaltı hazır der.
Okudum okudum, yazdıklarının hepsini okudum Mevlüt Bey.
Kız şimdi kim sana dedi oku buraya ha kız, ne açtı kutuyu? Ana yerleri de değiştirmiş. Kız ben bundan kitap çıkaracağım, kitap.
Başlatma kitabından. Ya ayıp ayıp. Bana söylemediğin laf, anneme yakıştırmadığın çirkin laf kalmamış. Ya ayıp ya ayıp.
O sayfayı da mı okudun? Kız sanki ne demişim, onu etmişim anan. Ana, şimdi buna...
Ben bu rezilliğe daha fazla dayanamam Mevlüt. Çocuklarımı da alıyorum, annemgile gidiyorum.
Canım git, gözüm açtı. Canım git.
Çocuklar, çocuklar.
Kız ciddi misin?
Hadi çocuklar.
Kız hele dur dur, Jale dur dur bir şey söyleyeyim. Hani böyle uçak düştükten sonra bir kara kutu olur ya, kara kutuya bakarlar uçak niye düşüyor? Ne için düşmüş? Bizim o ki evliliğimiz bitti, bizim evliliğin de kara kutusu aha o babam.
Sen yokken ben başımı babamın omuzuna koyup sana olan duygularımı anlatırdım. Çakaları olan duygularımı anlatırdım. Her şeyi babam çok iyi bilir. Ben sizi çok seveyim.
Ya yeter! Ne saçmalıyorsun Mevlüt, yeter ya! Ben annemlere gidiyorum.
Kız dur hele, kız gele, kız gele, kız gele. Bana bak. Allah kurban oldum Allah bizim muradımızı verdi. İki tane çakamız var. Diyeyim ki bu fosoyu sen al götür. Selami ben bizde kalsın. Selam bende kalsın. Nersin selam bende kalsın.
Ya ver oğlumu!
Selam bende kalsın. Nersin kız, kız nersin kız?
Bırak oğlumu!
Selam kız nersin? Selam bende kalsın. Nersin?
Ya bıraksana!
Nersin? Kız, kız, kız.
Ya ne yapıyorsun Mevlüt, ne yapıyorsun ya?
Kız selam bende kaladı.
İyice zıvanadan çıktım Mevlüt. O da mı senin gibi olsun ya, oğlumu ateşe atamam. Ben gidiyorum.
Kız Jale dur hele, Jale. Bak elin ver senden anlaşalım. Eğer Selami bana verirsen bir tane kanepe, iki tane fiskos masası, bir tane de halı vereyim. Elin uzat. Elin uzat.
Ya inanmıyorum Mevlüt ya, sen zıvanadan çıkmışsın ya.
Bak, bak Jale eğer bak Selami bana verirsen bunlardan beraber bir tane de fritöz vereyim, akşam patates yeriz.
Mevlüt, gidiyorum, gidiyorum.
Elin ver.
Yaz yaz, bunu da yaz. Kapıyı çekti ve gitti yaz. Başlığına da elveda sevgilim yaz.
Kız tost makinesi de var. Vay be, düzleştirici vermedin diye kampanyayı reddettim. Vay be. Jale Hanım bir gün bir yerde kitabımızda bizi okursun. Her şey yalan olabilir. Tek gerçeğim sensin, seni başka sevdim. Çekip gidiyorsun. Canın sağ olsun. Asıl sana aşk olsun be. Söylenecek bir söz kalmadı artık. Elveda sevgilim, elveda sana. Bize de düştü ayrılık. Elveda sevgilim, elveda sana. Sendeki resmimi yırtabilirsin. Kalbinden aşkımı atabilirsin. Beni de maziye katabilirsin. Elveda sevgilim, elveda sana. Bu aşkı burada bitiriyoruz. Perdeyi artık kapatıyoruz. Mendiller sallansın, ayrılıyoruz. Elveda sevgilim, elveda sana. Yandı canım, yandı canım, tutuştu, yandı canım. Desem el beni kınar, demezsem, demezsem yandı canım.
Söyleyecek bir söz kalmadı artık.
Değerli misafirlerimiz, amacımız siz sanatseverleri bir çatı altında toplamak. Oyunumuza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Hepinizin kafasında şey vardır. Oyun neden 19.39? Ağzı açsa ciğerici göreyim, ciğerici. 19.39 olmasının nedeni biz sanatçılar hassas insanlarız. Eğer sizlere ayna tutuyorsak biz sözümüzde duran insanlar olmak zorundayız. Sözümüzde duran insanlarız. Ve biz bunu Elazığ'da oturtturduk. 90'lı yıllarda hangi saat derlerse o saatte hiçbir zaman başlamazdı. Halen daha bazen aksıyor. Ha düğünleri demiyorum. Gelin çünkü gelin başı geç oluyor. Geç gelirler. Ama çoğu geceler çok geç oluyor. Biz özellikle Elazığ'da Elazığlar olarak sözümüzde durarak diyoruz ki 19.39 veya 19.19 veya oyunlarımızın hepsi 20.20'dir. Hem bizim farkımız hem de sözümüzde duralım. Bu da genç arkadaşlarımıza bir örnek olsun. Her şey saatinde ve zamanda olsun diye. Bunları o şekilde yapıyoruz. Ve Sosyete Jale isimli kitabımızdan 15 tane oyun oynadık size. 15 tane parodi. Bunu Türkiye'deki tüm öğretmenlerimizin bizden talebi üzerine çıktı. Her zaman diyorlar ki hocam bize bir senaryo verin. Filan oyuncunun senaryosu çok güzel, gönderebilir misiniz diye. Bu oyunun hem turnesi olacak hem de senaryosu gönderilecek. Bir önceki oyunumuz vardı Evlere Şenlik. Onun senaryosunu hem Fransa'ya gönderdik, Karadeniz'e gönderdik. Birçok ile gitti, İstanbul'a, İzmir'e gitti. Şimdi bu oyun kitabın içinde 56 tane oyun var. Bunu şimdi öğretmenlerimiz çalışıyor. Öğrencilerini çalıştırıyor. Ve Elazığ'da herhangi bir okul olursa, Sosyete Jale'yi çalışırsanız nacizane bir yönetmenlik yaparım. Yardımcı olurum. Yardımcı olurum. Oyunu işte izlediniz. Beğeninize sunduk. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdi <laughs> anlaşılan beğendiniz de. Şimdi bir oyun daha çıkacak inşallah. Ona hazırlıkları içerisindeyiz. Mayıs ayına yetiştirebilirsek. Şimdi arkadaşlarımız davetiye satıyor sizlere. Sizler de birer bilet alarak katkıda bulunuyorsunuz. Bakın bu arkadaş az bilet sattığı için her gün dayak yiyor. Herif erimiş kalmış. Bu çocuk bak çok iyi satıyor. Sıfata bak, hiç böyle bir adam kainata gelmiş mi? Bu çok sattığı için bak yemiş maşallah. Canına bakın kardeşim. İnşallah Mayıs ayında da tekrar görüşürüz. Yarın da tiyatro oyunumuz var. 3-4 Mart'ta. Yine aynı böyle gelin ha valla.
Otur ki. <laughs> Yarın gelin böyle oturak. Yine 19.39'da gelmek isteyen buyursun gelsin. Şimdi biz devamlı fotoğraf çekiyoruz. Fotoğrafla bunu güzelleştiriyoruz. Birazdan dışarıda çıkacağım. Orada da fotoğraf çekeriz. Kitap alanlarla şey yaparız, söyleşi yaparız ve imza atarız. Burada olan değerli arkadaşlarımız kimler gelmek istiyorsa buyursun gelsin, fotoğraf çekelim. Orada Pelin Hanım'ı görüyorum. O bizden bayağı bilet aldı. Pelin Hanım gelsin. Zafer abi, Selahattin Bey buyurun. Buyurun. Yegenlerim orada. Ulan hele gel çatolar, hele gelin hele bozular. Hele gelin bakın hele. Sizlerden kimin içinden kaynıysa, gönlünüzden kaynıysa çıkın gelin. O kim kendini kaldırdı yere çarptı? Hana bismillah. Gelmişsin gelmişsin ya kızsın baba. Hoş geldin kardeş. Hoş geldin kardeş. Pelin Hanım gel. Gel kardeş gel, hoş geldin. Evet. Pelin Hanım hoş geldin. Merhabalar. Buyurun gelin. Buyurun gelin. Hele bak çakıları gönderirler. Sanki kreşe. Kreşe çevirdiler. Ha gelin gelin böyle ön tarafa Zafer abi. Gel abi.